Peşimden koşanlar, nerede hani? Kalbini açanlar, nerede hani? Aşkımla coşanlar, nerede hani?
Türk pop müziğinin efsane isimlerinden birisi Neco. 1964 yılında Altın Parmaklar Orkestrası ile başladığı müzik hayatı boyunca sayısız şarkı seslendirdi ve Türk müzik tarihine adını altın harflerle yazdırdı. GİSBIR TV mikrofonlarına konuşan Neco'yla denizler üzerine kısa bir sohbet gerçekleştirdik.
Tabii ben marinacı sayılırım. <laughs> Çünkü son iki sene evveline kadar benim de teknem vardı ve Bodrum Marina'da teknem oradaydı. Denizde olmak çok büyük bir keyiftir, çok büyük bir hadisedir. Ki ben şunu da itiraf edeyim, sakın kimse ukala bilmem ne şu falan demesin. Denizde ağaç tekneyle ve de teknolojik araçlarla, GPS'lerle, şunlarla bunlarla da hiç gezmezdim, aram iyi değildir. Harita ve pusula bir denizcinin en önemli kullanacağı fonksiyonlarıdır. Dolayısıyla o şekilde denizde yaşadığınız zaman deniz muhteşem bir saygı duyulacak yerdir. Korkunç güzel büyük zevkleri içerisinde barındırır. Onun için ne olur denizlerimize, marinalarımıza, teknelerimize iyi davranalım, onları denizci gibi kullanalım.
Neco'nun teknelere ayrı bir merakı var.
Benim ilk teknem, bundan birkaç sene evvel sattığım teknem özel yapım bir Bodrum Ketch'ti. 10,5-11 metre uzunluğunda. Çok keyifli bir tekneydi. El yapımıydı. Ve ağaç bir tekneydi. Dolayısıyla çok keyifli bir 5-6 bin kilometre, 5-6 bin mil yaptım o tekneyle. Bayağı ciddi bir rakamdır bu. Çünkü ben denize açıldığım zaman 3,5-4 aydan evvel dönmüyordum.
Türkiye'deki marina ve çekek yerlerinin yetersizliğinden dert yanan Neco, denizciliğin bu yüzden ulaşılması zor olarak algılandığının altını çiziyor.
Bizim Ege kıyılarımız başta olmak üzere İstanbul, Marmara'nın içerisi, bütün bu denizciliğin barınacağı büyük marinalarla, hatta irili ufaklı marinalarla mutlaka ve mutlaka çevrilmeli. Bunlar mutlaka yapılmalı ve şöyle bir hayal edin, Marmara Denizi'nde ya da Ege'de yüzlerce teknenin bir anda böyle akıp gittiğini, o rüzgarın altında büyük bir muhteşem seyri sefa bizlere verdiğini bir düşünün. Çok güzel şeydir.